İmici, Ablacığım oradan bize iki tane. Yo alo nereye? Zabıtaya benzer bir halimiz mi var ya? İki lokma bir şey yiyeceğiz ulan. Alo Serdar ofiste misin? Yusuf. Oğlum, acayip bir şey öğrendim. Ya dur, onu bırak şimdi. Bana Yağmur gün görünen ev telefonu lazım. Acil, dosyada vardı. Dur bakayım. Dosyadan bulurum. Tamam, bana mesaj at. Haydi. Tamam, atıyorum. Alo, buyurun. Alo, merhabalar. İyi akşamlar. Ben Yusuf Yağmur'la görüşebilir miyim acaba? Eee, Yusuf Bey, ben Yağmur'u çağırmasına çağırırım ama o sizinle görüşmek istemiyor sanırım. Biliyorum ben aradım cep telefonundan açmadı. Yusuf Bey, Yağmur bu gece yurt dışına gidiyor. 23.15 Madrid uçağıyla. Tamam ben vakit kaybetmeyeyim o zaman. Bence de. İyi akşamlar. Kapının bozma tezgahın kapama. Hadi. Ya yemişim tezgahı Meral. Biz birbirimizi biliyoruz. Hadi. Eski Meral yok artık. Ben bıraktım o işleri. Görmüyor musun? Tezgah açtım. Bir şey alacaksan al, almayacaksan ikile. Naş! Konuşmamız lazım. Hayırdır inşallah? Ne oluyor ya? Önemli, acil. Bak arkadaşım bizim de işimiz acil. Bak önce ben geldim. Sen hala burada mısın? Hır vur. Çek git. Abi tut gel biz sizi konuşalım. Şöyle. Hadi tamam konuşalım. O, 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 bir dur ya. Nereye gidiyorsun? Ya başka bir mevzu var Abiciğim git şimdi, Allah aşkına. Sen kime dayanıyorsun lan ha? Ne diyorsun lan? Hey, ne diyorsun lan? Manyak mısın? Ne diyorsun hey, git. Hey. Hey. La? Hey. Hey, ya, hey. lan? Git dedik o kadar değil mi? Git git. Git Ne Git git. Git git. Hey, hey, ayrı. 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 Ya, hey ben bir şey yapmadım sakin ya. Sakin sakin ya. Ol, sakin bir şey yapmadım. Sakin ol. Ya Allah aşkına, Dön bak, ar Ben arkana, ben arkana. Ya ben bir şey yapmadım ya, ya bir şey yapmadım diyorum ya. Yürü. Ya bir şey yapmadım. Kızım, keşke ben de gelseydim seni uğurlamaya havaalanına. Böyle olur mu hiç bir başına? Olur anne. Olur. Canım Meryem ablam. Benim. Sen benim merak etme tamam mı? Hı hı. Haberleşiriz zaten. Yolun açık olsun yavrum. Yağmur. Binerken de inerken de yaz. Haber ver ne olur. Beni burada meraktan öldürme. Tamam merak etmeyin. geç, geç, geç. Ama... Ya Allah aşkına bizim ha? burada ne işimiz var? Söyler misin ya? Hemen söyleyeyim resmi evrak çalmaya teşebbüs, polise mukavemet, sokak ortasında olay çıkarma, adam dövme, bir de hırsızlık. Yok devenin mi? Senin iyi bir avukata ihtiyacın var. Ben avukatım zaten, avlayım. Aa, kaybettiğin ilk dava olacak o zaman. Ya bak, Allah aşkına ben burada kalamam bu gece. Benim acil gitmem lazım. Sizin için özel suitlerimiz vardı. Öyle ananı. Öyle değil. Vallahi bak, bak, sana söz veriyorum. Sen beni bu gece bırak, ben yarın kendim gelip teslim olacağım. Söz veriyorum. Avucunu yalarsın. Sen daha burada çok gece geçireceksin. Ben senin canını okuyacağım. Bunlar senin güzel günlerin keyfini çıkar. <laughs> Ya, ya bir dur gitme. Hey! Sen de bu boy, poz, endam. Şirin de çocuksun ama sen de kızları iten bir şey var. Tabii ben seni öyle görmüyorum ama. Seni de tezgahından ettik iyi mi? İyi olmadı tabii. Yani bütün akşamı yedin. Tezgahı arkadaşa emanet ettik. Güvenilir mi? <laughs> ben bu devirde hiç kimseye güvenmem. Şurada insan gibi çalışalım diyoruz geliyor bela bizi buluyor ya. Yani. Buradaki bela ben oluyorum galiba. Değil misin? Takı satıyorsun yani. Yeni başladım. Daha önce başka iş yapıyordum malum. Ama öyle bıçağın ucunda yaşanmıyor tabii. Ben de Üç beş kuruş toparladım. İşte bu küçük tezgahı açtım. Namusumla çalışayım dedim artık. Kazasız, belasız. Aslında bizim yalnız kaldığımız iyi oldu. Ben seninle bir şey konuşmak istiyordum. Sadri Güngör'ün cenazesinde ne işin vardı? Üstelik Yağmur'u tanımama ihtimalin yok. Niye tanımamazlıktan geldin? Güzel soru. Ee, başta tanımadım. Sonra seni gördükten sonra hatırladım. İkiniz de cenazede görmüştüm çünkü. Ee, kızın durumu ortadaydı. O, o haldeyken. Ben de senin babanın cenazesindeydim diyemezdim. Peki cenazede ne işin vardı?